Bakın ikinci bölümdeyiz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde daha çok gelişeceğiz ve yeni adalara gideceğiz inşallah.
Evet, çok güzel gelişeceğiz.
Ve başlayalım arkadaşlar. Önceki videoya bayağı like gelmiş ama arkadaşlar izlenme 20'nin üstünde değildi, 18'di ama bu video çektiğimizde attığımızda 20 olur, onun için çekiyoruz hemen.
Hı?
Nasıl kankam, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. İkinci adaya vermişim, bana inşallah vermemişim biraz sonra. Ayıp edersin.
İstersen Poyraz biraz sen çalış.
Ne?
Al şu kazmayı.
Yok, yok mu aldım toplamaya gidiyorum adaya.
Oğlum odun yok ki. Sen bence taş kaz, ben de o sırada adaları falan göstereyim.
Adada odun mu yok?
Odun var da hangi adaya gidip odun alacaksın ki?
Bütün adaya gidip odun alalım.
Bak şu adaya gidersek odun sorunumuz kalmaz. O adaya gitmek istiyoruz. Onun için ilk şu koyuna gidelim. Oradan şuraya gidelim. Oradan çapraz ya da bir şekilde gideceğiz işte oraya. Akşam en son şu adaya varmıştık hatırlarsanız. Bu arada düşmek istemiyorum. Yani mobilden oynayınca böyle bir sıkıntılar olabilir tabii ki de. Evet, burada ise kurabiye ve kemik tozu çıkmıştı sanırım. O ne yapayım dostum? Poyraz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz karakterlerimizi değiştireceğiz bu arada. Onu da söyleyeyim.
Lan katman kayası kızıyor.
İstersen base'imizi buraya yapalım. Biz buraya ev yapacağız arkadaşlar. Katman kayası ya.
Evet.
Tahtayla falan kapatırız. Base sandık yaparız falan. Oh mis. Ne oldu bastığında?
Aa, markete geldim herhalde.
Aha vallahi mı?
Markete gibi beni bir yere ışınladı.
Bir dakika geliyorum. Market gibi bir yere mi ışınladı seni? Aha. Burası neresi arkadaşlar?
Oha, bu ne?
Aa bak burası ticaret yeri diyor. 10 XP'de. 16 ok alıyormuşuz. Burada. Aha bak burada ticaret yapıyoruz. Mesela burada 5 XP'ye bir demir ingot neydi ya? Demir galiba. Burada bir ekmek alıyoruz 2 XP'ye. Ama bizim XP'miz yok ki.
Evet kanka.
Ha. Arkadaşlar güzel şeyler var.
Şu şeyi kırayım mı bir şey yerde?
Bakın şuna basınca arkadaşlar geri dönüyoruz. Bu da yumurta şopu. O neymiş lan? Ona basalım bir. Aha. Yumurta şeyine geldik. Aynı yer mi? Hayır bakın. 10 XP'ye. Ha bak burada da hayvanlar üzerinden yani. Buradaki ticaret başka ticaret. Yani buradaki satış alacağımız şeyler başka şeyler alıyoruz buradan. Ben Skyblock'a geri dönüyorum arkadaşlar. XP'miz yok çünkü.
Ne yapıyor be kanka?
İyi mi kanka? <laughs> Evet birazcık bak evet.
Burada yol yok.
Nerede yok? Hı, yüklendi arkadaşlar.
Allah. Sakın, sakın düşmeyeyim, ağlarım. Tırstım. Kazma yok mu? Ayol.
Sana verdim ya.
Sandıkta mı? Vermedin.
Sende olması lazım. Sana attım yaparız. Suda mı acaba?
En solda. He he he.
Sen kaz bakalım. Ben de burayı büyüteceğim bu arada. Şöyle büyütelim şurayı hop. Aa, yanlış koyduk ya.
Şu adamızın yanındaki koyuna gideceğim.
Şöyle. Nereye gideceksin? Ha, koyun mu?
Şurada var ya bir koyun.
Tamam oraya gidelim. Bir de oraya gittiğimiz biraz az blok harcarız oraya giderken. Hem koyunları çiftleştireceğiz arkadaşlar.
Evet çünkü
Oraya aslında gitmeden önce bir çit çeksek oraya güzel olur. Aslında ben arkadaşlar hızlı bir şekilde şunu ekeceğim. Daha doğrusu üçünü ekeceğim.
burada ya burada 10 tane yeter oldu. Hatta 15 tane yeter.
Bir tanesini yola ekeceğim. Şuraya. Bir tanesini şuraya ekebiliriz ama olmaz ki.
Hadi 15 tane. Ha. Hadi 4 tane daha. Hatta 5 tane ne? Hadi 10 olsun.
Bir tanesi de kalsın arkadaşlar yedek olarak.
Hadi 15 olsun.
Şöyle.
Tamam, bir tane kaldı.
Sınırsız su kaynağı da yapmamız lazım aslında. Ama ileride.
Tamam.
Versen ben gideyim. Sen kazmaya devam. Ya da kazmaya ver, ben birazcık kazayım. At kazmayı direkt.
Tamam tamam.
Boş durmayayım ver.
Tamam. Tamam bir dur.
Bir dakika vereceğim biraz ya.
Adaya gidiyor. Yanlışlıkla düşeceğim şimdi.
Ananı satayım, düştüm. <laughs> Niye bana vurdun pezevenk? Allah'tan bir şeyim yoktu.
Ben biraz fazla.
Böyle çılgınlıklar deniyorum akşam arada sırada. Onları kırma oğlum ya.
Elma düşer.
Lan basamadım, ananı satayım ya. Şuraya bastım yanlışlıkla.
De ne var? O ekmek, bol ekmek, o Tom. Neden Tom?
Lan oğlum.
Belki oraya hemen bir şey koyacağım. Burada
Evet arkadaşlar bunlardan var. Bunlar aslında korumak için yapabiliriz kendimizi. Selam, bir tanesi ölmüş bayağı. Bunu da ölsek mi acaba? Ama karnımız aç değil ki.
Ne oraya bir tane yol yapsam da şey yapsam.
Nereye?
Ha.
Kırmaya burayı. Oraya koyma toprak.
İyi.
Koyma ya. Zıplarız oradan. Allah Allah. Bozuyorsun baksana. Full taş var, bir yerde toprak var. Öyle şey olur mu ya? Şimdi onu nasıl alacağız biz? Buyur sen ne yap? Bana sormadan bir şey yapma ya.
Olsun.
Al boşuna gitti ya. Benim ben.
Niye onu kırdın?
Bak şunları şöyle koyalım da zombiler gelemesin.
Ha, niye o tabelayı oraya koydun? Ya o tabelayı kır. Ya o tabelayı kır.
Neden?
Belki kendi şey yaptı.
O Eren ve Poyraz'ın mekanı yazıyor orada.
Evet. Evet, zaten onu yazacaktık. Ya şuradaki markete gitmeyi çok istiyorum. Orada 30 tane gerek odaya bence. Neden?
Arkadaşlar biz taş kazıp geliyoruz. Evet arkadaşlar ben 37 tane taş yaptım. Poyraz'da da galiba bir stack varmış.
Evet.
Atsana Poyraz bana.
Ya bir tek var.
Ya da sen kanka ağaca git, ben burayı büyüteyim. Ne dersin?
Yok ben şu karşıdaki adaya gideceğim.
Ama bize ağaç lazım, bak ağaçlar da git. Orada bir sürü ağaç var. Baksana o ağaç sıkıntımız kalmaz. Aferin, git bakayım hadi. Ben de burayı biraz daha büyüteceğim arkadaşlar çünkü.
Açtım. Mama market al odaya kendinize yapın.
Ama şu mu adayı diyorsun?
Hangi adayı?
Ama şu.
Hayır o değil bak. Aa sende gözükmüyor. Senin şeylerin çankların açık değil galiba. Sen bana ver ben gideyim. Bir sürü ağaç var Poyraz orada. 10-20 tane ağaç var. Bir tane büyük ağaç var. Ben gideyim. Sen şey yap. Sana kazma atayım.
Ben de.
Sen de burada kaza dur.
Tamam. Sana biraz yeni verdim.
Poyraz üstündeki birçok şeyi at ya. Bak düşersen bak gider çok sıkıntı olur.
Abi bu kadar da alabilirsin.
Tamam. Bu arada sandığa at bütün her şeyini. Ya daha doğrusu lazım olmayan şeylerini. Şuradan başlayalım bakalım.
Acaba başlarındamışız biz.
Evet arkadaşlar çok az kaldı galiba.
Çok az kaldı.
Aha. Daha lazım mı ya? Ben sana dedim 2.64'lük yapalım dedim. Evet. Kuşlar falan da var lan.
Çok az kaldı benimkine.
Selamünaleyküm koyun. Ölmek istemiyorsun değil mi? Asabımı bozma, öldürürüm seni. Sandığı da bu arada aldım buradan. Ne yapıyorsun manyak?
Yeter, yeter. Hocam diğer yere gideceğim. Odası çok önemli.
O aynen ağaç sıkıntımız hiç kalmayacak.
Hayır. Ama bu adı diyorum bak.
Lan sen buraya gittin. Vay anasını, helal olsun lan sana.
Allah yarabbim ya, bir salaksın. Bana kazma ver.
Oğlum ha pardon al. Ben kazma nereye attım? Sandığa mı koymuştum?
Nerede?
Attım arkana.
E yok.
Attım arkana ya.
E yok.
Nasıl yok abi ya?
Ha. Hemen.
Yok diyor bir de abi, attım ya.
Envanter demiş.
Bu kazmayla kırılıyor değil mi?
Arkadaşlar Skyblock çok güzel bir seri. Şimdi kaç tane yeter arkadaşlar oraya bence 10 tane yeter.
Bugün iki adaya gitmiş olacağız.
Evet. Bir tane de tarla yeri kurarız.
O zaman biz taş toplayıp gel. Aa bir dakika lan, taş toplamadan önce ağaç olmuş. Şu ağacı bir ilk önce bir kökleyelim.
Ağacın anısını toplayayım.
Ayıp ayıp. Nasıl gideceğiz oraya ya? Zıplasak diyeceğim. Taş versene bana, şuraya gideyim ya.
Bilmem bir tane ya.
2-3 tane taş ver bari ya.
Benim 8 tane var. Bir tek mi var? Kaka kalırsa veririm. Kalarsa veririm.
Çok tehlikeli bir şey deneyeceğim. Ya Allah. Bismillah. Evet oldu. Bundan sonra ağaç yerimiz burası. Gördüğünüz gibi yetişti. Ve hızlı bir şekilde yetiştiği için şanslıyız. Şimdi buradan tohum düşürmemiz lazım. Ben kıracağım, hiç bekleyemem. Ha vallahi düştü bir tane, tam yeter.
5 tane daha gerekti. Bayağı uzunmuş o da. İyi ekledim.
Güzel güzel, bayağı odunumuz oldu. 24 odunumuz var. Çok neyse yani. Biz o zaman taş toplayalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, Poyraz 20-30 tane topladı. Ben de 1.64 ve artı 12 tane topladım. Bence yeter ama belki buradan şu adaya da gideriz. Yolumuz şey ya. Yolumuzun üstü ya, ondan oraya da gideriz diye biraz fazla topladım. Bu video arkadaşlar 25 izlenme ve 7 like gelirse devam gelecek. Bunu da biraz fazla istedik çünkü arkadaşlar geliştik. Değil mi Poyraz?
7 like.
Ve bu arada toplam izlenmemiz de 500 oldu. Çok hepinize teşekkür ederiz.
Evet.
Bu arada para alıyorsunuz mu diye sorular var. Arkadaşlar para almıyoruz şu anlık. Fakat eğer izlenmeler ve like'lar artarsa, abonemiz de 1000 olunca galiba para geliyor.
O ismi.
Ay isteği buldum. Oh isteği.
Biraz şöyle burayı şey yapacağım. Girişini biraz kalınlaştıracağım çünkü düşeriz falan filan. Onun için şöyle bence gayet hoş. Buradan düşmeyiz herhalde.
Burası benim evim.
Evet. Buraya arkadaşlar büyük ihtimal yarın falan toplarız. Onun için şu anlık yapmayacağım. Şimdi isterseniz yolumuzun üstü şu kaktüs adası. Oraya da gidelim. Şuradan mı? Yok yok buradan değil ya. Şöyle bir dakika.
Ben kendi evimi yapıyorum.
Burası kendi evini yapıyormuş arkadaşlar. Hiç biz yapmak hep kendini düşünüyor. Böyle bir şey olmaz ya.
Çünkü ne yapayım bir de son, ne yapayım bir de son.
Ne yapayım be dostum? Evet arkadaşlar varmak üzereyiz. Bakalım kaktüs adasında neler var.
Bence iyi şeyler çıkacak.
Varamayabiliriz daha. Hadi bakalım bismillah. Haydi bakalım.
Allah element versin.
Aha. Yetişebilir miyiz sence?
Yetişemezsin. Aa.
Evet yetiştik. Bu arada arkadaşlar Poyraz kendi ev yapmış ve adasından da bir tane lav, bir tane de su çıkmış.
Bir tane bir tane, iki tane mi, üç tane mi isteği çıktı bir tane de.
Güzel güzel. İksir mi çıktı?
Aa, Leiston adası var.
Oğlum onları sandığa koysana ya, düşen şimdi. Ne iksiri çıkmış? Hız iksiri çıkmış arkadaşlar. Bir de ok. Ok diyorum, özür dilerim. Olta geldi. Yani burası artık bizim arkadaşlar balık tutma yerimiz. Onun için buraya unutmayalım. Buraya geliriz ileride.
Koko kum lazım bana. Evime cam yapacağım.
Arkadaşlar bundan sonraki bölümde arkadaşlar ikinci jeneratörümüz, yani taş makinemizi yapacağız. Ve arkadaşlar videomuz bitecek. O diğer adayı da gösterelim size ve videomuzu bitirelim. Bu arada burada bir tane örümcek var. Sen evet arkadaşlar şunu bir öldürelim.
Şurada.
Poyraz'ın evinde gösterelim arkadaşlar. Hop anam. Bu taşı kırsana ya. Bu kadar koyuyorsun. Ne kadar bencil adamsın sen. Kır şunu ya. Aha iskelet var Allah. Lan iki tane var bir de. Lan.
Evet.
Hı.
Bravo Poyraz.
Abla.
Arkadaşlar Poyraz dedik eşyalarını sandığa koy diye biz yapamadık yani. Biz koymadık. Önemli eşyalarım var mıydı? Vardı yani. Ok. Yani
Creeper var.
ok yani işe yarardı ama Poyraz'ın evi de bu arada böyle. Gördüğünüz gibi. Balkonlu malkonlu. Böyle fenerli falan filan. Şöyle bir ev.
Kızım. Arkadaşlar bu da video bitiyor. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Ben evime gidiyorum.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.